Vay vay vay.
Happy birthday.
Ne olmuş böyle şans? Semra var bizim ya hocam. Ona. Değil mi Osman hocam?
Osman Hocam.
Hocam size gelip yer
Ta bunu nasıl getirdin?
Bu ne oğlum, bu neyin pastası? Bu ne pastası?
Bunu üfleteceğiz.
Bunu biz de biz yemeyeceğiz hocam.
Şöyle şu şekil yapacağım.
Hocam on iki T'deyiz. Biz geliriz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sallayınca bozuluyor pardon.
Bozuluyor evet. Ee, bu arada Okşan Teacher'ım bana özel meyveli aldı.
Ben dedim ki bu meyveli.
Evet, ben çikolata sevmiyorum. Meyveli aldırttım. Ya şu düzgün çek şunu. Testosteron olma artık. Bir de ya by the way. Yani Şunu çek biraz.
Bu da emekçi kadını çeker misin?
Ya of sikeceğim, bunu neyini çek.
Vay be.
<laughs> Vay be, emekçi kadına bak.
İyi ki doğdun Semra.
Bence bunu sınıfta yakalım. Burada.
Öyle yapacağız zaten. Semra içeri girsin öyle. Bunu atalım mı çöpe?
Şey.
Mememi çek. Mememi çek. Mememi çek. Tamam şaka yapacağım.
Semra görünmesin.
Aa.
Aa!
Turuncuyu da alalım. Arkadaşlar esas pasta burada, onu yiyeceğiz.
Biz bunu yiyeceğiz arkadaşlar.
Semra bunu yiyeceğiz.
Yürümek eylem kökü. R geniş zaman.
Semra'ya görünmememiz lazım. Nerede şey? Okşan Hoca. Okşan Hoca orada oturuyor, gel. İçeride oturuyor. Okşan Hoca ile birlikte gidelim. Çakmak onda çünkü.
Ee, ee. Kapat onu şimdi.
Kapat şimdi.
Müdürler.
Alacağız. Aa, dur onu hatırladım. Yukarıda.
Hocam
Ciddi aldık mı?
Al, alın orada. Büyük bıçak, şu bıçak işimize yarıyor ya. Video mu çekiyorsun?
Evet hocam.
Tamam artık.
Üstü aldınız mı?
Neyi?
Hocam yok.
Neyi?
Füsti vardı.
Evet.
Sen onu yukarı çıkardın ya hocam, çok soğuk olur.
Yukarıda
Aa evet evet, poşetin içinde o zaman.
diye.
O kola umarım bizden birinin değildir.
Bizden birinin değil ya.
Serap hocam
Geliyorum. Derhal geliyorum. Hemen giriş yapılıyor mu?
Enes Türk tamam.
Enes artık yeter cidden.
Tamam evet.
Demin aşağı iniyor. Merhaba hocam diye var ya, gözümün içine bakıyor.
Kim?
Semra.
Semra mı?
Doğum gününü kutluyorum. Ben de merhaba Semra'cığım dedim gittim. <laughs> Aa dur. Hah güldüm. Bir anda çıktı sandım.
Şu kapıda yakaladım.
Tam şeker ya.
Açma kapıyı Arda. Kapıyı tut, açma. Arda kapıyı tut, kapıyı.
Sınıfa girmeyeni bıçaklarım. Geçin sınıfa.
Hocam beden.
Benim. Geç sınıfa. Bıçakla tehdit ediyorum sınıfa girmeyeni.
Hocam onu
Boştan gel bu saat. Semra'nın doğum günü var.
Hocam biz
Çocuklar bir lütfen kalabalık etmeyin. on ikiye sınıfına. Nilgün hocam.
Enes gelsin hocam ya.
Hayır hayır biri geçin.
Meryem sınıfı.
İyi ki canım hadi. Aa,
Hocam.
Kadın parfümü mü kullanıyor?
Yok mu?
Güzel kokuyor. Vanilya, vanilya gibi de hocam parfümü. Kadın parfümü gibi. Güzel kokuyor.
Yok ya, erkek parfümü.
Ama güzel kokuyor. Kötü anlamda demedim. Ay bu ne?
Cam kapalıdır içeride inşallah ya. Kapalı mı ki?
Ben bir gireyim hocam.
Önden sen gir.
Cama bak. Camları kapattır da öyle.
Kimin doğum günü?
Benim. on sekiz yaşına giriyorum.
Vay hocam beklerim sizi.
Hocam niye
Videoyu durdurup tekrar başlasana. Tamam.
Hadi Sevo söndürmeden.
Hadi siz de sınıfınıza
Arkasından git.
Ya bir dur. Ya çekiyor.
Hadi üfle. Hadi.
Hadi kız üfle.
Prenses Semra.
Benim prensesim doğum günün kutlu olsun.
Buraya çek.
Oo.
Seni çok seviyorum.
Ya.
Oh hocam benim.
Ben de çok iyi. Ben de ikimiz de çok güzel. O zaman ben de öpüyorum.
Bunu yaptık da biz akşamdan yazıştık Semoş'la.
Semra.
Ama Semra'ya daha çok
Serap hocamla benim sana hediyemiz. Tamam. Bakalım beğenecek mi?
Dur şu an.
Ama kartı ağzına yazarsak gidecek ya. Bir dakika bitti, tekrar başlayacak.
Ya dur hediyesini versin ona.
Semra süslenmeyi çok sevdiği için.
Hocam o açana kadar bizi.
Oo! Makyaj aynası.
Sevdin mi Semra'cığım? Evet hocam. Tamam, ne güzel. Çok sevdim.
Yok ki.
Telefon.
Hocam ben ne olacaktı şurada?
Kimin telefonu iyi?
Anahtarlık.
Pastalı da birthday olduğu için.
Çok tatlı.
Birthday, birthday.
Birthday. Onun içinden, onun içinden bileklik çıktı.
Ha,
Açmamış gibi. Açmamış gibi.
Ooo, B B krem.
Başka bir şey var mı? Yok. Aç bakalım, bir de bunu aç.
Ve bir iç, içinden bu çıkıyor.
Yarısını kullanmış. Kızlar yeni aldım da dün aldım.
Sen çok güzel. Bonjour.
Kıskanç kıskanç.
Ve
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 Wow!
Pazartesi giyiyorsun. Pazartesi giyip geliyorsun.
Cuma da gitmem o bir çünkü.
Evet.
Annesinin kazağını getirmiş.
Ben bu kadar aşık oldum.
Aa.
Aşk oldu.
Çarşamba pazarına.
Hayır.
Yiğit geldi.
Pinterest'ten aldım yalnız.
Yiğit kanala merhaba de.
Pinterest'ten aldım.
Arkadaşlar Yiğit.
Yiğit, Yiğit hediyeleri gör. Yiğit gel buraya. Yiğit hediyelere bak.
Yiğit ne aldı?
Tamam saklı şimdi hocalar alıp el koymasın.
Yiğit kola aldı.
Evet hepsini bunun içine koy.
Yiğit ben kola mı içiyorum?
Aa! Yiğit biz kola mı içiyoruz?
Ben de sonra ben de Arkadaşlar birazdan kutlamada görüşeceğiz.
Görüşürüz Semra.
Bye bye.
Yap.
Sarışınlar.